Kardır yağan üstümüze geceden Yağmurlu Karanlık bir düşünceden Ormanın uğultusuyla birlikte Ve Örtnala dümdüz bir mavilikte Kar yağıyor üstümüze inceden Sesin Nerede kaldı her günkü sesin Unutulmuş güzel şarkılar için Bu kar gecesinde uzaktan yoldan Rüzgar gibi ta eski Anadolu'dan Sesin nerede kaldı? Kar içindesin. Ne sabahtır bu mavilik ne akşam Uyandırmayın beni uyanmam Kaybolmuş sevdiklerimiz aşkına Allah aşkına gök deniz aşkına Yağsın kar üstümüze buram buram Buğlandıkça yüzü her aynanın, Beyaz dokusunda bu saf rüyanın, Göğe uzanır, tek, tenha bir kamış, Sırf unutmak için unutmak, ey kış, Büyük yalnızlığını dünyanın.